Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bugün sizin de bildiğiniz gibi bu oyundan, ya bu oyunun önceki videolarını çekmiştim. Önceki videolarını değil, önceki videosunu çekmiştim. Siz de beğenmiştiniz. Çok beğenmiştiniz hatta. Ben bu kadar beğeneceğini düşünmemiştim. Ee, aç. Aç aç hepsini aç. Heh. Ama şu yanımda yanlama işte. Bu oyunun bir sonraki videosunu çekiyorum. Böyle. <laughs> Değişik mapler gelmiş oyuna. Mesela bu oyunun map'i zaten vardı. Bu vardı. Vardı. Yoktu. Vardı. Pardon, bu da yoktu. Bu vardı. Bu yoktu. Vardı. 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 Yeni mapler geldi. Ayrıyetten yeni bu yer geldi. Bunun videosunu çekmek istiyordum uzun zamandır zaten. Ve yeni update ile beraber herkesin arabası gitti. O üzücü oldu. Zaten önceki videomda da anlatmıştım. Neyse. Bu videoda biraz drift yapalım. Yeni mapler göstereyim size. Yeni şeyler yapalım. R otuz dört Stage'e. Stage A mı diye okunuyor acaba? Neyle yapıyorduk? Kont- kontroller neyleydi? Böyle böyle. Ha, tamam. Ha, tamam, unutmamışım. Bundan önce Drift Paradise videosu çektim bir tane. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok sesli ya. Aşırı sesli abi, ben anlamıyorum. Niye o kadar sesli bunlar ya? Ölünün üstünden geçtim. Tövbe yarabbim ya. Niye mezar koyuyorsun abi map'in ortasına? Bunu sadece ikide kullanacağım abi. Olavine molavine ok da yani. Maç maç olmuyor böyle, ayıp. Hayır koy da her yere koyma. Çarpıyorum yanlışlıkla, olmaz. İnsan dinine saygısızlık yapıyor gibi. Hiç sevmem birinin kendi ya da diğerinin dinine saygısızlık yapmasını.
Kur'an yırtan var ya. Biz İncil, İncil yırtıyor musun ya? Neyse. Konumuz değil bu. Şimdi ev almazsam Hill Climb B M W, bu da güzel. İkisi de güzel. Hill Climb B M W alacağım. B M W. Bununla bir turda döneyim. Sonra map değişiriz. O güzel olur. Ben bunda favori arabam Lada'ydı değil mi ya? Galiba Lada'ydı favori arabam. İşte bu arabanın güzelliği de bu. Kolay araba hani, anladın mı? Mezar taşlarına gidip okumayacağım. üç ve iki arasında gidip biliyorsunuz genel anlamda. Sakin drift yapacaksanız üçü, ve hızlı köşeler alayım diyorsanız da ikiyi tercih edebilirsiniz. Bakacağım lan bir tanesi ne yazıyor? Here lies and anlamadım. Harita seçelim. Ne seçelim? Bunu seçelim. Bu map çok zor. Çünkü bir kere dışarı gittiniz mi baştan başlamak zorundasınız ya da sonuna kadar yürümek zorundasınız. E, yola kadar yürümek zorundasınız. Yani zor maplerden bir tanesi. Umarım açılacak bugün. Galiba oyun bug'da kaldı. Çok güzel. Oha, yükleme ekranı girmeden mi attı? Oha, yükleme ekranı girmedi bile lan. E, iki kişiyiz. Güzel. Rahat rahat sürebilirim. Ne süreyim? Bunu bunu sürmem. Bunun imkanı yok sürmemin. Supra da sevmiyorum. Bu oyundaki Supra çok sesli. Evo da güzel. Hill Climb B M W de güzel. Ama ben Lada seviyorum. E, Lada sevmemin sebebi şu. Dalga geçmek ya da şey olsun diye, komiklik olsun diye değil. Cidden çok güzel drift yapıyor. Birazdan göreceksiniz.
Mesela şu aşağı düşerseniz küçük yokuşlara arabalar çıkamıyor. Kayması için öyle ayarlıyorlar. Bu Forza gibi bir drift fizikleri olan bir oyun değil. Hava fizikleri de yok. Mesela spoiler ekleyince arabanın yere basma kuvveti artmayacak. Görüntü yani. Tamam, oyunda handling'i arttırıyor olabilir ama yere basma kuvveti etkilemez. Daha da güzel yanları demiştim size. Oo, tek kaldım. V I P server, hadi bakalım. Hayır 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 hayır, hayır. Düşmeyi kabul edemem. Güneş var, far açıyor. Güneş gidecek birazdan ama işte. Benim üstünde ne var la acaba? Merak ettim şu anda, bir saniye. Hızlı koşmak değil mi? Taştan çıkan su var. <laughs> Taş su tükürüyor. Su tüküren taş. Güzel. Anladım abi. Ya oyunu nasıl ayarladıklarını sormayacağım. Mesela bakın. Buradan aşağı giderseniz map'ten düşersiniz. Çünkü böyle. Ben yapmadım yani oyunu. Ben olsam map duvarı koyardım. Altta da üstte de map duvarı olsun. Yo hayır. Bunu yapmalarının sebebi suya giden arabalar düşsün diye. Suda gitmesin diye. Fizikleri ve oyunu bozmasın diye. Evet. Bunu yapacağım ya. B M W M üç. M dört. M üç ne? Bu da güzel yanlıyor. En güzel özellikleri de, ya bu oyunun en güzel özelliği de şu. Yani sesleri farklı. <gasps> Vallahi son anda kurtardım, gidiyordum ha. Buradan gidince ne olduğunu gösteririm istiyorsanız. İstiyorsanız demeyeyim, göstereceğim de yani. Şimdi değil.
Üçte değil, bu araba iki ya, bu da iki. Yollar çok dar. Arabanın kaymaması lazım. Hani çok kaymaması lazım. Yine gene kayıyor ama çok kaymıyor. Şimdi şu düşme olayını göstereyim size. Bakın mesela düştüm aşağı diyelim. Sonra suya girdim, bug'da kaldı. Gördünüz mü? Sudan aşağı gitti. <laughs> Ve dünyadan aşağı düştü. Eğer diyelim düştüm buraya ve yukarı çıkmaya çalışıyorum. Onda, onda da ne olduğunu göstereyim. Hadi bak, hatta o yüzden manuel de kullanmıyorum bile. Otomatikte kullanıyorum. Buraya çıkar çünkü hızım vardı ama şuradan düşersem şöyle. Lan buraya düşecek bir yerde ki. Heh. Yani direkt düşüyorsunuz aşağı. Arabayı kurtarmanızın da imkanı yok, böyle gidiyor. Sonra dünyadan aşağı. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay arkadaşlar.